Cemal
Tabii bu arada tabii e, gündüzki yayınımızı e, izlemeyen izleyicilerimiz olacaktır mutlaka. Onlara da hatırlatmak için söylüyorum. Hayrettin Survivor'a gitmeden önce Semih'ten fikir almış. Bazı fikirler almış.
Fikir almadım. Arkadaşız, normal böyle e, sohbet esnasında tabii fikir alışverişi yaptık. Bunda doğal ne var?
Evet. Vay Hayrettin vay haline diyorum.
Furkan Furkan dede. Şimdi
Evet.
Nasıl?
Sem-
Hayrettin çok güzel götürmüyor mu? Bence şahane götürüyor.
Furkan Ce, Ce, Cemal
Hayrettin'in plakaları var. Plakaları verdi, bir yerlerde kameraya yakalandı o. Evet.
Cemal Hünal dedi. Oradan izin verirsen bir Cemal Hünal'la ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Şimdi e, bundan önceki Survivor'larda da böyle çok karizmatik, çok ünlü, popüler insanlar da, yaşları da ilerleyen insanlar da geldi. Değil mi Survivor'a? Şimdi e, geldiler mesela Cemal gibi. Şimdi Cemal'in de bir sakatlığı var şu anda değil mi? Zaten hani geçmiş sakatlıklarım tekrar nüksetti dedi. Cemal'in böyle bir problemi var. Diğer gelen yarışmacılar da aynı şekilde olup da kendini bırakan, hiç arkadaşlarına hani ben oynamıyorum ama takımıma da bir abilik yapayım falan diyen ender yarışmacılar oldu. Fakat Cemal, inanır mısın? Hani ıssız adam diyordu, diyorlardı ya, ben onun adını değiştiriyorum. Motivasyon adam. Arkadaş, bir insan oynamıyorsun ve Cemal Hünal'sın, ıssız adamsın, bu kadar popülersin. Oynamasan da orada oturursun. Kas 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 kasılırsın, hiçbir şeye karışmazsın. Ama inanılmaz bir motivasyon. Arkadaşlarını adeta bir kaptan. Yani zaten onlar da ona verdiler kaptanlığı, ben sana söyleyeyim. Bir e, onlar havuzun oy, he, o, o oyunu kazandılar.
Cemal abi oley diye bağırdılar.
Şeyin içindeler, suyun içindeler. Hepsi Cemal geldi oraya, Cemal. Clark Gable gibi.
Evet. Mesela burada bir ses yönetmenimizden rica edelim.
He.
Burada bir ses alabilir miyiz lütfen? Ses alabilir miyiz?
Issız adam geldi oraya.
Bak bir dakika burada.
He.
Evet.
He.
Kalanı indiriyorsunuz. Haydi bak. Bugün. Evet.
Bak görüyor musun?
Kalanı indir.
Yani he, ne diye? Ne dedi?
Kalanı indiriyorsun.
He, he.
Kalanı indiriyorsunuz. Yani bir sanki e,
Yani
Çıkan alıyor yani.
Dirili, diriliş setinde
evet
yani
adeta.
Diriliş'ten, yani Diriliş Ertuğrul'dan çıkmış gibi efendim.
eh. Evet yani
Bu arada Diriliş Ertuğrul'la ilgili onu e, şu an belki bugünkü programa ayarlayamayız ama şu anda Survivor'da Diriliş Ertuğrul dizisinden tam üç tane yarışmacı var.
üç şey var. Cemal Hünal var.
E, Cemal Hünal var, Öykü Çelik var ve Batuhan var.
Öykü Çelik var. Batuhan var. Evet.
Üçünün de aslında ben e, Twitter'da onların üçünün olduğu fotoğrafı görmüştüm. Bulabilirsek acelesi yok. E, yarınki programımıza da bunu verebiliriz. Ama üç tane Diriliş'ten yarışmacımız var.
Şimdi burada
Çok da güzel bir dizi, evet.
Kalanı indiriyoruz Murat abi.
buradaki görüntüde hani o havuz görüntüsü demin arkadaşlar verdi. Orası çok güzel bir kere. Yani Cemal Hünal ayakta, herkes havuzun içinde. Cem, Cem, Cemal Hünal gelmiş Clark Gable gibi orada ve arkadaşları ona diyorlar ki orada, tamam kardeşim sen bizim kaptanımızsın.
Yalnız benim anlamadığım...
Sen bunu hak ettin. Onu ona verdiler. O rütbeyi ona verdiler.
Yalnız e, şöyle, ben tabii ki e, Cemal'in o rütbeyi sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Yalnız motivasyon şekilleri, bazı hareketleri ilginç geliyor bana. Çünkü kaybeden yarışmacıyı motive ediyor ama sanki O kazanmış gibi motive ediyor.
Evet.
Verir misin görüntüyü?
Evet, orada enteresan var.
Verelim, var öyle bir görüntü var. Çünkü kaybeden yarışmacıyı yani şimdi normalde kaybeden yarışmacı teselli edilir ya ama o kazanmışsın havası
Yani kaybeden yarışmacının yanına gidip kazanmış gibi. Tabii. Evet.
Belki de öyle zannediyor.
veriyor. Farklı bir farklı bir motiv.
<laughs> Yok artık.
Efendim?
Belki de öyle zannediyor.
Nasıl Cemal?
Yok artık.
Kendi iç dünyasında belki çok ıssız.
Hayır bu şöyle.
Yok canım sen de.
Semih.
Olur mu ya?
Şimdi mesela burada bakın ses verelim, Öykü kaybediyor.
Adam görmüyor mu kaybetti?
Çok güzel görüntü.
<laughs>
Evet işte e, Cemal'in gelişini tekrar alabilir miyiz? Çünkü sanki bir kazanma anının sarılması gibi değil mi yani o?
Çok güzel.
Yani
Ya olsun, üzülme, çok iyiydin.
Kazanınca herkes koşuyor zaten.
yani o te, sanki teselli etmiyor da sanki o kazanmış gibi yanına gidiyor
Gel.
Hayır şimdi normalde şöyle.
diyorsun. Evet.
Kaybeden bir yarışmacıya ben hani
E tabii. Gidersin. Tamam bir daha ya tamam hani bir dahaki sefere kazanırsın falan. O sanki kazanmış gibi gidiyor. Onu demek istiyorsun.
<laughs> evet yani
Orada işte e, o tabii oradaki onun o psikolojisi, onu bilemeyiz biz.
Kazanınca herkes koşup sarılıyor zaten. Önemli olan kaybettiğinde bunu yapabilmek. O zaman motivasyon derim. Bence öyle görüyor. Tabii ki de biliyordur kaybettiğini.
Yalnız büyük Sema büyük bir kazanç. Ünlü takımı için Cemal büyük bir kazanç. Çok, çok büyük kazanç.
Dalgınlıktan yapıyor Furkan'cığım.
Yani inanılmaz bir kazanç.
Dalgınlıktan yapıyor.
Yani Cemal ne
yani
Hadi canım.
yapsın biliyor musun? Bak Cemal hiç
dalgınlıktan mı yapıyor?
Dalgınlıktan yapıyor.
Bak,
Ben çünkü,
nasıl
dalgınlıktan yapıyor diyor Murat
ben çünkü
dalgınlıktan ya?
abi.
Sayın Furkan Dede.
Dalgınlıktan yapıyor diyor. Farkında değil
Ben
Oyunu mu
diyor.
isim
Ya olur mu
izlemiyor?
vermeyeceğim.
Kazandı
öyle şey ya? Adam gör,
Tamam.
zannediyor diyor.
adam rüya mı görüyor ya?
Ben isim vermeyeceğim. Ben isim vermeyeceğim.
He.
Ee, onun yaş grubunda birkaç tane yarışmacı ben gördüm. Aynı <laughs> aynı e, durumda birkaç yarışmacı gördüm.
Ne gördün bu?
Orada o konsantrasyon eksikliği de olabilir. Şey yapıyor böyle.
Şöyle bir kere Survivor'da şunu yaşadık.
Dalgınlıktan yapıyor.
Survivor'da kaybedip de kazandığını zanneden
Dalgınlıktan yapar mı ya?
Var, var, var.
yarışmacıları görmedik mi?
Oldu, oldu.
Ya yok
Ben biliyorum
Gördük
ama ama bu
ya.
çok böyle.
Onu gördüm.
ama bu abi adam yakın temasta kardeşim.
Biliyorum Furkan'cığım.
Getirir misiniz o görüntüyü? Bir kere adamın adamın konsantre olamamasına imkan yok.
Bak, en az üç...
Adam uzayda değil ya. Adam en olayın içindeki adam. Getir görüntüyü.
Ama ama yani o şey, Öykü de iyi gidiyordu orada.
Abi bak getir bir dakika abi getir.
Murat abi Öykü de iyi gidiyor.
Bir dakika Semih'ciğim bak getir.
Bak orada bak. Öykü de iyi gidiyor.
Hayır, Öykü kaybediyor.
Abi ilk kim geliyor?
Kaybettim.
Bir dakika ilk bak abi ilk adam orada ya. Adam burnunun dibinde ya. Senin dediğin adam uyumuyor ya.
Bak.
Sen de ne biçim konuşuyorsun?
Bak yan ban, ben şey banktan çok büyük reaksiyon gelmeyince o Öykü de iki tane kaldı ya böyle.
Evet. He.
Ya belki de kazandı. Bence dalgınlıktan ya.
Ya ne dalgınlığı
Ya.
Kazandı zannediyor diyorsun.
ya. Ya ne diyor ya?
Öyle zannediyor, anlık.
Adamla burun buruna gelmiş. Adam dalgınlık olur mu? Adamın en çok konsantre yaşayan adam orada o.
Anlık.
Burun burunalar. Olur mu öyle şey?
Bilemiyorum. Bu, hayır, bu sorunun cevabını ben şu an net veremiyorum.
Sen ne diyorsun?
Neden biliyor musun? İlerleyen günler yol olacaktır bize. Şimdi Cemal bu hareketleri yapmaya devam ederse ona göre değerlendireceğim.
Sayın Furkan'cığım ama sen görüyor musun?
Anlatabiliyor muyum?
Bankın arkasına gidiyor, tek başına dolaşıyor falan. Hep kafasında bir şeyler kurguluyor.
Şimdi bak gerçekten yani bir insanın lakabı bu kadar mı üst, hakikaten ıssız, ıssız adam.
Kazanmayı kurguluyor. Belki de kazandığını zannediyor. Kafasında yaşıyor. Evet, beyin.
Yani e,
Beynin içinde yaşıyor.
Değiştirdik onu. Motivasyon adam.
motivasyon adam ama sonuçta bütün Türkiye öyle tanıyor abi şimdi adamı yani.
Hayır onu demiyorum yani. Survivor'daki ismi motivasyon adam.
Şimdi yani farklı hareketleri var. Benim çok ilgimi çekiyor. İzlemekten büyük keyif alıyorum ve yani sonuna kadar da orada durmasını istiyorum. Çünkü hani zaten karakter olarak bana sorarsanız orada Simayen en çok tanıdık isim.
Tabii.
Üzerine de olgunluğu, tavırları, farklı tavırları da izlemek hoşuma gidiyor adamın.
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim. Bir de konuşurken filan o mimikleri, ses tonu filan falan anladın mı?
Çok güzel.
Tabii.
Yani hani izlettiriyor, kendini dinlettiriyor adam yani.
Bu arada Semih'e de...
Arkadaşlar atlıyorsunuz.
Evet.
Bakın bu sezonun sloganını daha verdi. Yarışma daha yeni başladı. Kalanı indiriyorsunuz. Bakın bu öyle bir motivasyon aslında cümlesi ki arkadaşları da onun arkasından gidiyor. Çok büyük bir liderlik örneği gösteriyor. Helal olsun. Çok mutluyum onun Survivor'da bulunmasından. Ama gündüz programda konuştuk. Abi senin performansın yetmiyor. Artık gitme vakti geldiciler inşallah türemez. Onlar türerse yazık olur, üzülürüm.
Ya
Peki, evet Murat abi çok kısa alacağım.
kısa. Tamam, kısalık değil.
Hayır, reklama gideceğiz çünkü.
He tamam. O zaman kısa reklama gidiyoruz.
Ee, şöyle yapalım.
<laughs>
Şöyle yapalım. Ee, Batuhan'ın e, Meryem'le olan ciddi bir tartışması var. Onun görüntülerini değerlendireceğiz. Ayrıca masaya gelen bir de kupa var. Ama Survivor Ekstra masasına gelen bir kupa.
Bir de şeyi de vereceğiz değil mi Furkan Dede?
Önemli bir kupa. Bunu da değerlendireceğiz.
Furkan Dede, Batuhan'ın hani o bench'in arkasına gidip tek başına durduğu görüntüler var.
Reklamlardan sonra buradayız.
Onları da konuşalım. Çok güzel.
Hepsini konuşacağız.
Ha tabii.
Sen istersin de ben konuşmaz mıyım?
Tamam.